俺はモンキー・D・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Raid on Onigashima Roronoa Zoro videosu ile sizlerleyim. Karakterin özellikleri, skill'lerden başlayayım. İlk skill, knockback effect atıyor, long range, cooldown'u kısa. İkinci skill, %70 atak düşüşü sağlıyor, basık tutuyorsun. Daha sonra düşmanın içinden geçiyor. Bu sırada da düşmanın güçlü, zayıf olduğu elemente dönüşüyorsun. Düşman mesela yeşilse kırmızı oluyorsun. Mavi ise yeşile dönüşüyorsun falan filan. Bu kadar basit. Element değiştirdiğinde atak boost'u kazanıyorsun. Skill 2 cooldown'u, yani o skill değiştirme, renk değiştirme cooldown'u %50 kısalıyor. Skill 2. %15 HP yenileniyor bir kere öldüğün zaman. Nullity stun. Şey bir de mesela Akainu falan yakıyor ya seni atıyorum. Yerden kalktığında o yanma etkisi devam etse bile can yeniliyorsun o sıra. O yanma efekti can götürmüyor senden. İlk ve ikinci hata kullandığın zaman defans düşüşü sağlıyor %20. Skill 2 kullanırken düşme efekti, knockback efektine direnç kazanıyorsun. Senin güçlü olduğun elemente hasar artışı sağlıyor %30. Status efekt siliyor, atak siliyor yani. Mesela atak buff'ı varsa Shanks'ın onu siliyor falan filan. 3 saniye içinde 4 saldırı yaparsan %10 fixed damage vuruyorsun. Direkt %10 HP komple gidiyor. %5 can yeniliyorsun. Hızlı vurman lazım yani. Tak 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 4 tane. Tak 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 zaten 4 tane vuruyor. Perfect dodge attığın zaman long range bir saldırıya %10 fixed damage vuruyorsun. Akainu'nun yakması gibi. Yine aynı strong element, stagger effect, knockback direnci kazanıyorsun. Sana zayıf vuran elementler. Mesela kırmızısın, yeşil seni knockback yapamıyor falan filan. Defans artışı var. Defans boost'u var. %50 HP'nin altına düştüğün zaman damage received. Hasar düşüşü sağlıyor. Bu da demektir ki buna sen can takarsan madalya, hani tek yeme ihtimalin düşüyor. %50'den sonra mesela canı atıyorum 10k ise %50'si 5k. Yine adam 10, mesela 10k vuracaksa 5k vuruyor. Yiyorsun hasar. Ama canın artarsa %50 canın altındayken de canın hala fazla olmuş oluyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Her neyse. Yine HP yenilenmesi var. O kadar. Geçelim. Bu arada madalyaları göstermedim sanırım. Madalyaları çok seri göstereyim. Şu yeni karakterle birlikte bayağı tüm tekleri açabiliyorsunuz. Burada da bu şekil. Bayağı güzel oldu madalyalar. Bizde 3 Zoro var. Rakipte bir tane. Scout'u da bir türlü yükseltemedim.
俺が逃がしはしない。
Yükleyemedim. Şu an Scout videosunu yüklüyorum. Siz izlemiş olursunuz zaten.
お前らは今新時代を相手
止めに行くぞ、バカども。
Şu an oyunun en iyi ikilisi oldu galiba. Big Mom ve Zoro. Direkt gireceğim moruk gelene. Skorla falan işim yok. Bayrak mayrak alayım falan. Çok sıkıntı ya bu karakter. Yakalanırsan çok saçma bir karakter. Herkesi tekliyor yani. O karakterin tekleyememesi için senin dönüşüm şeylerine direncin olması lazım. Şekere, taşa, maşa öyle anca. Yoksa yani oyunun en saçma karakteri. Hala. Skill basılı kaldı, inanabiliyor musun? Öylesine ölüyorum ha şu an. Sinirlendim. Öylesine öldüm. Takılı kalıyor, makılı kalıyor. Nefret ettiğim şeyler ya. Bir oyundan attı, bir takılı kaldı. Her neyse. Baba mal ettiler bizi, mal. Bak bu skill açıkken dönüşebiliyorsun. Görüyor musun? Rahatsız edici. Bunu keselim artık, yeter ya.
Bok gibi bir maç. Karakterin en büyük counter'ı taşlaştıran, şeker yapan, hani böyle bir seni sabitleyen skill olan karakterler. Perospero, Hancock vesaire. Ashura modundayken knockback falan yemesen de o skill efektlerini yiyorsun. Sıkıntı. Fakat teru.
俺は海賊王になる男だ。
Helal lan Kaido. Nasıl aldın lan ilk bayrağı runner'ına? Ben satıyorum ya. Şuradan gideceğim. Big Mom bizi yaktığı için. Bak hasar vurdu, evet. Perfect dodge attım ya, geri çekiliyor. Gördünüz mü? Denemiş olduk hem. Char'ın hasarı fazla. Bu da bak sıkıntı. Zoro'ya karşı. Hızlı atılması çok iyi. Bunu ilerlemek için de kullanabilirsiniz. Şöyle siz de onu counterlayabiliyorsunuz. Perfect Dodge olayı çok eğlenceli lan. Geriye atlıyor karakter. Lan. Gelişine çaktık. Hay kredine faizine. Doflamingo da güzelmiş bak. Mantığını anlıyorsunuz yani. Nasıl karşı gelebilirsiniz oraya? Araya duvar koyarsan düz mantık. Ashura'yı durduruyorsun yani. Bakalım duvarı tekte kırabiliyor muyuz?
Çok oyaladı bizi. Denedik. Doflamingo bayağı oyalıyor ya karakteri. Sıkıntı. Yine takım MVP'siyiz ama kazanamadık. Bir de şu an biz yüksek puanlardayız ya. Yani yüksek sayılabilecek puanlar. Çok yüksek olmasa da. Defans oynarken Defender veya Runner düşük support çok sırıtmıyor. Şu an 120 civarı support var. Bunu mesela 160 supportlu adam oynasa yani daha da güçlü yani. Şu an yine tek atıyor da daha da tek atar. Doflamingo, Perospero. Bunlardan uzak duracaksın. Hadi Perospero bir nebze. Skill'i dodge'larsan okey ama Doflamingo'nun duvarı çok sıkıntı. Akainu falan çok bir sıkıntı değil yani. Akainu'yu falan alırsın. Kaido Maido. Big Mom eğer sana yakma hasarı verdiyse Big Mom da yanan rakiplerden can yeniliyor. Sana yanan rakip vurursa. Big Mom'a da hasar vuramıyorsun çok. Çoklu saldırı yapıyor ya. Her saldırıdan Big Mom can yenilediği için. Yani Big Mom da Zoro'ya karşı fena değil. Ama tek atarsan yakmasına izin vermeden bir şey değişmez tabii. Yine tek atmış olursun. Kaido alsın hadi. Bu adam delikanlı bak, almaya çalışmadığı için. Fırsat vermeden bak tak. Bayrak almadı da iyi o yüzden. Dodge'ladık. Ama Big Mom hala aynı ya. Çok güzel bu ilk skill'i var ya. Bayağı hoş. Benim bayağı hoşuma gitti. Dodge'layamadık. Patates. 2 vs 1'den gitti burada. Şeyden değil. Karakterden değil. Team Boost geldi lan. Şu Team Boost'la bir tane çakayım lan sana. Ulan. Saymadı skill'i ya. Roger tekle şunu da. Ulan o da tekleyemedi bak. Neyse. Şurada bir Perospero şekeri gördüm. Bak sersemleme yedik. Demek ki yiyoruz her şeyi oğlum biz.
Burada öleceğiz. Çok hızlı bir karakter. Attacker'lara göre. 3, 2, 1, 0. Hemen bayrak almamız lazım. Yoksa kaybediyoruz. Haysi'nin ateşine. Kazandık galiba yine de. Yerdeki ateşe bastım, ayağım kaydı ya. İkinci sıradayız. Anlık anlık. Hadi bir maç daha atalım. Bir lose bir win.
みんな、やっと会えたね。歌だよ。俺の名を呼んだか？
Bu sefer MVP'liyi oynayacağım. Buraya atlayan atlayan var mı? Yok. Şu map'teki turuncuya baktım da bize mi atlıyor diye. Bak atladı sonradan. Görüyor musun yavşağı? İn bakalım aşağı. Gel bakalım Kaido Efendi. Kaçma. Bir daha atak hız düşüşü sağlıyor ya, adam kaçamıyor bile. Kaçma ya şerefsiz. Bu düz vurarak kaçıyor, haksızlık. Normalde yavaşladı şu an. Bak başkasına ölecek, gidecek adama puan verecek ya. Al kaçtı işte. Kaçıyorsunuz sonra Şu sese bak ya, sese bak ya. Lan kendimi turuncu sanıyorum. Oha. Adamlar her yer almış ya bizim base'den. Lan diyorum biz turuncularız. Al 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 baba al, böyle olmaz. Çabuk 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 çabuk. Ortaya al, tamam. Aldı, güzel. Kolsat Kaido atlayacak, alacak şimdi orayı ya. Bu da tek yedi. Güzel. Bak hani amcık tövbe tövbe ağzımı bozacağım. Şeylik olmazsa yani pusilik yapmazsa rakip böyle çok güzel tekliyorsun. Lan nereye gittik? Şansı içinden geçer abi. Bak iki tane zırh. Gerçi onu yerden mi aldık biz? Dedim Shanks'tan zırh mı çaldık da. Güzel. Güzel, eğlenceli bir maçtı. Hoşuma gitti yani. Karakter çok hoş. Eğlenceli, hızlı. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir açılış daha gelebilir. Bir tane daha hesap alabilirim. Haberdar edeceğim sizlere. Görüşmek üzere.